Neredeyse bir seneye yaklaşıyor. Sağlıkla yatıp sağlıkla kalkıyoruz. Sağlık sistemimizin bizim daha önce çok bahsettiğimiz sıkıntıları çok daha fazla gündemde. Eşitsizliklerin kendisi Covid-19'un yayılması ve ölümcüllüğünün artması gibi bir işlev görmüş. Dezavantajlı sınıflar daha çok hasta olmuş ve daha çok ölmüştür. Ama bu sermayenin umrunda bile olmamıştır. Engellenmiş durumdadır. Ne toplumsal alanda ne de sağlık alanında önlem alamayan hükümet, Salı günü yayınladığı genelgeyle pandemiyle mücadelede temel stratejisinin sağlık emekçilerini öldüresiye çalıştırmak olduğunu tekrar ilan etmiştir. Sağlık Bakanlığı'na ayrılan bütçenin de bizlere söylediği, sağlık alanına aşı başta olmak üzere herhangi bir yatırım yapılmayacağı, sağlık emekçisi sayısının arttırılmayacağı, bunların yerine şehir hastaneleri aracılığıyla müteahhitlerin zengin edilmeye devam edeceğidir. Genel yazıyla her ne sebeple olursa olsun görevden çekilme, yani istifa talebi kabul edilmeyecek, emeklilik işlemleri tesis edilmeyecektir. OHAL ilan edilmeden istifa ve emeklilik yasağı getirilemeyeceği ortadayken sağlık emekçilerinin bu haklarının elinden alınması anayasaya aykırıdır. Bekleyen binlerce sağlık emekçisinin derhal kadrolu güvenceli atamasının yapılmasını istiyoruz. Haksız, hukuksuz şekilde işlerinden edilmiş, hepsi de uzun yıllarını meslekte geçirmiş tecrübeli insanlar olan KHK'lı sağlık emekçileri bir an önce işlerine döndürülmeli. Bütün sağlık emekçilerinin temel ücretleri yoksulluk sınırının üzerinde olacak şekilde yeniden düzenlenmeli. Kronik hastalığı olan ve 65 yaş üstü tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine adaletli şekilde idari izin verilmelidir.
Şu ana kadar 1 milyon 350 bin dozla anlaşılmış. Bunun ilk 400 bin dozu Türkiye'ye getirilmiştir. İkinci bir 400 bin dozunun da önümüzdeki ay, geri kalanında sanırım Aralık ayında gelecektir. Bilimsel olarak da Kasım'dan sonra yapılacak grip aşılarının da hiçbir etkisi yoktur. <clears throat> Almanya ile aynı nüfusa sahip olmamıza rağmen bizde 1 milyon 350 binlik doz varken Almanya 29 milyon civarında doz aşı yapmakta. Amerika 190 milyon civarında aşı yapmakta. Kronik hastaları eklediğimizde olmazsa olmazı yaklaşık 29 milyon insan aşı yapılması gerekirken 1 milyon 350 bin dozun getirilmesi herkeste soru işareti bırakıyor. Acaba bu 1 milyon 350 bin dozla PCR testi gibi birilerine mi yapılacak?